Selamünaleyküm arkadaşlar. Burada olmamın sebebi İsrail zulmüne tepki. Bu bayrağı, bu şeref yoksun bayrağı görüyorsunuz. Birazdan bunu yakacağım. Filistinlere zulüm yapıyorlar. Bebekleri öldürüyorlar, mazlumları öldürüyorlar. Aileleri yok ediyorlar. Kadınlara zorbalık yapıyorlar. Yani bir Müslüman olarak, yani Müslümanlar olarak artık buramıza kadar geldi. Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Destekleyen ülkeler var onları. Siz de biliyorsunuz. Yani elimden gelen bu şu anlık. Ben yakacağım. En azından içime bir nebze olsun su, su serpilmiş olacak. Keşke daha iyisini yapabilsem. Ama Allah büyüktür. O zalimin de sonu gelecektir inşallah. Firavun ve Nemrut'un Nemrut'un sonu, sonu geldiği gibi. İnşallah. Şimdi o, bu bayrağı yakacağım. Şahit olun bu zalimlerin bayrağı nasıl yanıyormuş. Önce bu onursuz bayrağı ay- ayağımızı silelim. Bunun yeri burası. Ondan sonra da yakalım bunu. Ayakkabımız kirlenmiş. Görüyorsunuz. Bunun yeri burası.